Hocam mesela iftarımız, sahurumuz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da, sahabe-i kiramda, evliya-i kiramda nasıldı? Bize böyle bir hani nasıl iftar edelim, nasıl sahur yapalım? Mesela bazısı da şey yapıyor. Sahura kalkmıyorum, acıkmıyorum diyor. Onun için kalkmıyorum diyor. Kalkmalı mıyız? Nasıl kalkmalıyız? Sahurumuz nasıl olmalı? İftarımız nasıl olmalı?
Evet. Efendim sahur zaten orucun parçası, devamı, oruca ait bir ibadet şeklidir. Sahur bir ibadettir. Sahursuz oruç eksiktir. Ha, oruç bozulmaz. Oruç yine var ama ücreti çok eksik olur. Efendimiz ısrarla teşvik etmiş. Sahura kalkınız. Sahura kalkmak ibadet zaten. İftar şu var mesela. Yani hakikaten o iftar var ya, bu gayrimüslimler perde bir kaldırılsa o iftar neşvesi, iftara 5 dakika kalanın hali bunlara bir gram yaşatılsa inanın başta Yahudiler olmak üzere parayla bunu almaya çalışırlar. Ne dolarlar akıtırlar. Onu bir an yaşayabileyim. Ancak Allahu Teala müsaade etmiyor. İman ehline ancak ayandır bu. Düşününüz ki mesela şu İstanbul'da bu sene Ramazan'da kaç kişi oruç tutar? Bu yuvarlama tahmini bir rakam istiyorum.
10 milyon tutsun hocam.
10 milyon kişi. 10 milyon kişi sabahtan akşama kadar aç. Ve bir gün değil, iki gün değil, bir ay. Nasıl oluyor bu? 14 asır önce bir mübarek zat gelmiş demiş ki Allah böyle emrediyor. Bu kadar. Ve o mübarek zat da gitmiş. Yani üzerimizde bir kontrol de yok. Ben sadece İstanbul genelini söyledim. Bütün İslam alemini düşünün. İftar sofrasının başında nefs feryat ediyor. Önümüzde bin bir nimet, ilahi müsaadeyi bekliyoruz. Bu imandır. Orada iman konuşuyor işte. Orada iman oruç bu yüzden çok kıymetli. Diğer ibadetlere benzemez.